Merhaba Bilal. Senden bir şey isteyeceğim.
Biraz akı.
Balonları patlatalım mı beraber? Ama dur, şimdi değil, şimdi değil. Dur aşkım, şimdi değil. Ben şimdi senden kırmızı balonu patlatmanı istiyorum Bilal.
Oo, bunu kim attı?
Bilmiyorum aşkım, sen hadi kırmızı balonunu bul bakalım. Kırmızı balonu bulur musun?
Bu kırmızı.
Evet, onu eline alır mısın? Beyazı bırak. Beyazı bırak. Kırmızıyı alıp patlatır mısın şimdi bize?
Tamam.
Nasıl patlatacaksın?
Ayağımla.
Oturabilirsin belki. Hadi, hadi, evet, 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 evet. Aa, patlamıyor.
Patlamıyor.
Beyazı deneyelim bir de. Beyazı deneyelim. Beyaz hangisiydi aşkım? Evet, bir de beyazı deneyelim bakalım.
Olmaz.
Olmaz.
Şu oluyor.
O yeşil değil mi? Evet, zıpla. Hop diye zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor değil mi aşkım? Sarıyı deneyelim bebeğim. O ne renk? Sarıyı al, sarıyı, sarıyı. O sarı değil ki aşkım.
Bu patlar yerinde.
Sarıyı alır mısın?
Bunlar patlamıyor.
Patlamıyor mu aşkım? Sence nasıl patlatabiliriz biz onları?
Şimdi bu kırık burana.
İğne verelim mi sana?
Hı?
Abisi iğne verelim mi? Verir misin bir tane iğne abisi?
Bunu tam yapacağız.
Evet, abisi bize iğne verir misin? Hadi bakalım. Sen istersen bir daha dene bakalım.
Hı?
Üstüne çık, belki patlayabilir. Ama şu beyaz çok ince, patlayabilir belki.
Hı?
Beyaz çok ince, patlayabilir belki.
Bu oldu. Hı?
Bu balonları sana kim aldı aşkım?
Sen oldu.
Ben aldım. Bak abine getirdi. Hadi şimdi beyazı patlat bakalım.
Şurasından tut.
Beyazı patlat bakalım.
Tut bakalım.
Korkma ama, tamam mı?
Hı?
Hadi patlat bakalım.
Patlatamıyorum.
Neden? Batır. Hızlıca batır. Patladı. <laughs> Hadi şimdi maviyi patlat bakalım.
<laughs> Ne güzel patladı bunu.
Evet. Maviyi patlatır mısın?
Taktım.
Evet. Maviyi patlat.
Patlatamıyorum.
Elinle tut balonu bakalım. <laughs> Turuncu. Evet.
Anne korkumuz.
Korktun mu?
Evet.
Patlatmayalım mı daha?
Patlamadığımda.
Patlatmayalım. Tamam, sen nasıl istersen. Tamam, şimdi hadi kapatalım o zaman artık videoyu, olur mu? Hadi bay bay yap bakalım bana.
Abi bunu patlatsın.
Abisi bir tane de sen patlatır mısın? Hadi bir tane de abi patlatsın o zaman.
Şunu patlat, şunu.
Hangisini? Hangi rengi?
Şunu patlat.
Yeşili mi patlatsın? Aa!
Çok güzel yaptı ya. Evet, hadi kapatıyorum artık. Bay bay. Görüşürüz. Daha patlatacak mısın?
Patlattım, korkuyorum.
Korkar mısın? Tamam aşkım, hadi bay bay yap da kapatalım artık hadi. Öpücük at bana bebeğim. Asaf ne oldu? Bay bay. Korktun mu? Korkma anneciğim, o balon. Bir şey olmaz ki ondan. Hadi öpüyorum seni.